Hayat farklı anlarda sürekli olarak karşımıza bazı şanslar çıkarır. Biraz ardından zaman geçtiğinde keşke şunu yapsaydım deyip iç çekeriz. Kendi hayatınıza bir bakın. Hiçbir şey yapmadığınız için pişman oldunuz mu? Belki de bir tane değil, birçok kez bu hissiyatı yaşadık. Bugün biraz kendimden yola çıkıyorum. Yaptığım hataların bedeli ya da hatalarımın bana güzel dönüşlerini sizlere anlatacağım. Ben okumayı, araştırmayı seven bir insanım ve her düşünürün sözlerini okur ve kendi bilincimden geçirerek bir düşünce tarzı yaratırım. Ve bu düşünce tarzı benim aklımdan çıkmaz. Hayatım boyunca da peşimden geleceğini bilirim. Kısaca size hayatımın dönüm noktasını ve nelerle karşılaştığımı anlatayım. Benim adım Musab, soyadım Yıldız. Küçükken oldukça hareketli bir çocukmuşum. Yerinde duramaz, her yeri dağıtırmışım ve oldukça ağlarmışım. Ama annemin tabiriyle beş yaşından sonra farklı bir Musab olmuşum. beş yaşından önceki o yaramaz çocuktan eser yokmuş. Küçükken sürekli olarak ailemin bana verdiği eğitimlerle büyüdüm. Onların emeğini hiçbir zaman ödeyemem. Şu anki karakterimin oluşmasındaki en büyük öncül beni çok güzel yetiştiren ailemdir. Ellerinizden öperim. Gel gelelim benim okul yaşantıma. Okulu severim. Ve küçükken en çok istediğim şey de asker olmaktı. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Okulun da asker olmam için bir araç olduğunun farkına vardım. Ve okul bana eğlenceli geliyordu. Sonuçta sadece ders görmüyoruz. Yeni arkadaşlıklar, farklı heyecanlar ve tabii ki küçük aşklara yelken açıyoruz. Saf duygularımızla çok güzel hissiyatlar yaşadığımız yer. Okul. İlkokul ve ortaokul benim için güzel geçti. Liseye geçerken de oldukça hazır hissediyordum. Ama meslek tercihim değişmişti. Çünkü büyüyordum ve fikirlerim değişiyordu. Çünkü dünyaya artık daha geniş bir perspektiften bakabiliyordum. Yeni mesleğim beyin cerrahlığı. Ne kadar havalı ve oldukça güzel maaşı var. Ne yalan söyleyeyim, maaşından dolayı bu mesleği seçmiştim. Lisede daha çok araştırıp daha çok okumaya başlamıştım. dokuzuncu sınıfı bir şekilde bitirdim ve kafamda kurguladığım bir gelecek vardı. Buraları biraz yavaş anlatacağım. Şöyle bir analiz ettim kendime. Musab, tam olarak kendini tanımlıyorsun. Evet, okuyorsun ve belli bir meslek sahibi olacaksın. Mutlu olacak mısın? Bu hayatın içinde, bu yarışın içinde kaybolacak mısın? Ya da kendini ileride hatırlayacak mısın? Bu sorular biraz felsefik sorular ve insanın kafasını oldukça bulandırır. Ve radikal bir karar vermezsem bu düşünceler kafamdan çıkmayacak. Biraz geç verdim bu kararı. Oraya geleceğim şimdi. onuncu sınıftan devam edelim. Derste kendi istediğim hayatı kurgularken uyuyakalıyordum ve hocanın yanıma gelip masaya vuruşuyla kalkıyordum. Dersi sevmediğim için dersleri dinlemez ama hocaya da saygısızlık yapmazdım. Sınava son gün çalışır girerdim ve onuncu sınıfta ilk ciddi vurgunumu yedim. Hayatım bana ilk dürtüsü bu oldu. Sınıfta kalmıştım.
Ailemin yüzüne bakmaktan utanır oldum. Kayıp bir yıl gitti ve gerçekten üzgündüm. En azından kimseyi üzmeye hakkım yoktu. İlk gün biraz zor geçti ama insanız ve bu duruma alışmam gerekiyordu ve alıştım. Araya yaz tatili girdi ve ben artık somut bir adım atmam gerektiğini düşündüm. En azından kafamda kurduğum düşünceleri bir kağıda yazmam gerekiyordu. Ve bu zamana kadarki düşüncelerimi bir kağıda aktardım. Sonra neden YouTube'a bu yazdıklarımı ses kaydı alıp atmıyorum dedim. Zaten küçüklükten gelen bir YouTube kanalı açma sevdası var. Bunu devam ettirdim ve bir YouTube kanalı açtım. Adı da Gelişim Gelecek. Sabah kalkıyorum. Ses kaydı yapıyorum. Sonra onu bir güzel editliyorum. İnternetim yavaş olduğundan editlediğim hazır olan videoyu sabah dörtte kalkıp YouTube'a yüklüyordum. Sabaha kadar açık oluyordu bilgisayar ve öğlen birde video yüklenmiş oluyordu. Yaptığım işten zevk alıyordum. Kimse izlemese de ben içimi döküyordum ve bildiklerimi anlatıyordum. yedi ay boyunca hiç izlenme gelmeden yaptım. Sonunda bir videom patladı ve patladığı sabah çok güzel hatırlıyorum. Ailem benimle gurur duymuştu. Çok YouTube'a aşina olmadıkları için ben heyecanlı heyecanlı anlatıyordum. Onlar da heyecanlı heyecanlı beni dinliyorlardı. Kahvaltı etmeyi unutmuştum. Gelen yorumları cevaplıyordum. Beni çok mutlu etmişti ve ışık tekrar göründü. Musab, başarıyorsun. Sevdiğin işte ilerliyorsun. Ve bunlar tabii ki pandemi dönemine denk geldi. Eğer kalmış olmasaydım şu an YouTube yapamazdım. Çünkü eğer kalmamış olsaydım üniversite sınavına hazırlanıyor olacaktım. Her şerde bir hayır var. Buna siz de inanın. Ben hayatımda en kötü şeyi yaşadım derken o kötü şey bana sizleri verdi. Şu an on dokuz yaşındayım ve kısa bir aradan sonra güzel projelerle sizlere içerik üreteceğim. Bunun için de yatırım yapmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyor olacağım. Yani beni kısaca tanımış oldunuz. Kesinlikle herkes istediği şeyi yapmalı. Doktor olmalı, mühendis olmalı, kimimiz de polis olmalı. Herkes bir şeylerin peşinden gitmeli. Başınıza ne kötülükler gelirse gelsin bunlara iyi bakmayı öğrenin. Çünkü hayat çok değişik ve kötü şeylerden çok güzel şeyler çıkarıyor. Şekil A'da göründüğü gibi. Hepiniz çok değerlisiniz. Sizlere sürekli anlatacağım ve sürekli beraber gelişiyor olacağız. Çünkü gelecek gelişimle gelir. Esen kalın, sağlıcakla kalın.